Arkadaşlar ben Teknoloji kanalından Mert.
Ben Oyun Kafası kalan Gökmen.
Bugün sizlerle birlikte Doritos Risk almaya gidiyoruz arkadaşlar. Sonra onun ardından videosu gelecek, hemen almaya gidelim. Şöyle.
Nerede alacağız?
Gel kanka.
Arkadaşlar video duruyoruz. Gidince açacağız tekrar beraber alacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle şu anda ilerliyoruz gençler bakkala doğru.
Şu an çok az kaldı.
Bakkal. Bu videoya bir 20 like gelirse bunun devamı gelebilir. Allah akbar, Allah akbar, bayılmış.
Allah bana çok pis bayıldım.
Dur dur. Şöyle. Bir dakika bir videoyu durdur. Markete bir girelim.
Nerede ya? Yoktur bence.
Kolay gelsin. Abi Doritos Risk var mı? Yok mu? Tamam abi, kolay gelsin. Yakın abi. Burada yokmuş.
Topu açtım bir. Şeye bakalım.
Burada yokmuş.
Şurada var.
Nerede?
Şurada bir tane büfe vardı, gel.
Dur.
Şu ileride hemen.
Şu ilerideki bu şeye bir gidelim arkadaşlar.
Abi yok, ben gelirken bütün bakkallara baktım, yoktu.
Şu ilerideki.
Bizim bakkalda vardı ama o da bitmiş.
Şu anda Tekirdağ sokaklarında geziyoruz arkadaşlar. Bu video dediğim gibi 20 like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi hala gidiyoruz gençler.
Karşıda mobilya diyarı.
Mobilya alalım mı gençler gelmişken? Evimizi düzeriz.
Zaten yakında ekmek falan alabiliriz.
Şu Özdemirler Stone var ya, benim arkadaşımın yüzüne. Gel gel bakalım, şöyle bir gidelim. Biz
Olmadı şeyden alalım, tek aradan.
oraya kadar gitmeyiz ya.
Ben giderim.
Hayır hayır, gitmeyiz ya. Bugün gitmeyiz ya, annemler gelir. Dur gel geçelim şu teyzelere gel.
Teyzeleri teyzeleri.
Teyze.
Traktör gibi geliyor. Gene ileri döndük.
Allahu Akbar. Bir tek şuraya bakayım, burada da yoksa gidiyor sokakları gezdik falan diye koyarız. Sonuçta gezdik yine de.
Bak şimdi. Hayır, çok güzel bir başlığım var. Onu videoda görürsünüz.
Tamam. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar Tekirdağ sokaklarında. Zavallı çocuk. <laughs> Nerede vardır dedim Gökmen. Nerede market?
Vardır buralarda yani. Şurada vardı. Aşağıda vardı.
Market var mı? Aş köprü başına inmeyiz şimdi.
Market market. Domat market.
Arkadaşlar o az önceki bakkalda yokmuş.
Bulamadım.
Allah kahretmesin. Şurada yok mu?
Burada yoktu hiç.
Abi nereye gideceğiz daha?
Dur dur şuraya. Şurada. Otogarın orada var ya.
Ha, otogarın orada. Nerede?
Şurada ileride iki tane birlik yan yana vardı galiba.
Bir bakalım. Sen şeyle karıştırdın galiba, sanayidekiyle Gökmen.
Yok be, o kadar değil ama.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hani çok büyük. Dur aga, araba geçsin dur. Sağ ol abi. Abi videoda bir selam yollayalım.
Aynen.
Allah razı olsun.
Plakası söyle.
Plakayı şöyle hemen. Market market Sercan Büfe. Ha, risk.
Aha. Hani lan?
Risk mi? Risk mi? Bir dakika bakalım.
Yok ki.
Dur bir soralım abi. Kolay gelsin. DORİTOS Risk var mı? DORİTOS Risk. Yeni mi bitti? Peki bu yakınlarda var mı abi? Tamam, kolay gelsin.
Aşağıya bakalım.
Evet arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ne kadar şanssızız ya. Az önce bitmiş.
Bu aşağıda bir şey varmış. Bir bakalım. Ya Allah kahretmesin, ne kadar balsız.
Onun için canımı feda ederim.
DORİTOS Risk mi? Aga aşağı inemeyiz ya.
İkinciyi yiyeceğim.
Ha şu aşağıda var, gel oraya gidelim.
Şurada var, oraya bakalım. Olmadı döneceğiz.
Gel bir gidelim. 3 dakika oldu, vlog tarzı bir şey.
Arkadaşlar ben de 100 abone söylüyorum. Böyle videolar çekeceğim.
Arkadaşlar CSGO çekiliş falan yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şuradaki büyük şeyi görüyor musunuz? Dur şöyle bir gösterelim. Arkaya bakarsanız. Şöyle Gökmen Pro. Bugün işte gidiyoruz. Yani bayağı ilerledik. Anasını evden uzaklaştık.
Ay şurada var bak. Biz orada bir tane adamı trollemiştik ya.
Aga trolledi mi? Sen girme o zaman. Ada.
Taramaz oğlum o adam ne kadar oldu? Bir iki üç ay oldu.
Hayır olmuştu tamam. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle biraz hızlanalım.
Koşalım şu an.
Tekir. Bak.
Video şu an sarsılıyor.
Şu anda video <laughs> FPS falan olsa bilgisayar çökmüştü.
Hadi bakalım yok mu?
Şuna bakın arkadaşlar.
Dur bakalım.
Evet.
Yok.
Gel bir. Kolay gelsin. DORİTOS Risk var mı? Yok mu? Kolay gelsin. Kardeşim hiçbir yerde yok ya. Daha aşağı inersek Tekirdağ'a gideceğiz.
Şurada var mı? Şurada arkada mahalleler şey. Olmadı oradan döneriz be.
Arka sokağa gideriz.
Arka sokaklarda
Arkadan gideriz. Şu anda ilerliyoruz arkadaşlar.
işte yürüyorum.
Sussana be. Aga bu arkalarda market yoktu galiba ya.
Ya vardır be abi.
Oğlum o zaman kime gitseydik lan?
Ha?
Kime gitseydik?
Nerede o? Gidelim o zaman, yürü.
Bizim yakında vardı ya.
Gidelim oraya ama abi böyle marketler olmaz öyle şeyler be.
Bir bakalım yine de bulamazsak. Ne dersin?
Ha, şey yapalım. A101 nerede?
He, BİM'e girip A101'e soralım.
Onu başka bir zaman yapalım.
Abi atsın bizi. Abi adam ezecek bizi.
Abi edelim be.
<laughs> Adam bizi eziyordu gençler.
Fren yapmasın.
Fren yapmasaydı tostluydu bize.
Aynen.
Şimdi nereye bakacağız? Daha aşağı gidersek halamın evine gideceğiz aga.
Ya gezelim işte be. Aa aynen.
Bence kime gidelim?
Kime gidelim hocam?
Kime gidelim abi?
Kime gidelim?
<laughs> Allah Allah. Bize gidelim bari. Durun. Bir bakalım arkadaşlar. Burada market.
Ya buralarda bakkal yok ya.
Arkadaşlar.
Çok acayip bir Tekirdağ.
Oo, gel gel. Bir 6 dakika oldu. Şuradan kıralım artık.
Arkadaşlar video durduruyoruz. Sonra tekrar beraber olacağız.
İşte. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kimde yoksa kime. Ha, kimde yoksa Migros'a.
Migros'a gideriz.
Migros'ta yoksa BİM'e şu anda kime falan gidiyoruz. Biraz videonun uzun ama babıyla biraz hızlı gidiyoruz zaten.
Aynen. Hoca Tekirdağ'da hepsi yok ya.
Koca yani bir tane eğittik. Sonuncuyu
Aslında bizim orada vardı ama bitmiş.
camiye geldik. Dur bakalım. Şu anda camideyiz arkadaşlar. Bir Allah kabul etsin diyelim.
Allah kabul et.
Dur. Allah kabul etsin hocam.
Allah kabul et.
Bir şey değil. Şöyle. Ah.
Hocanın gözlükler yakıyor ama.
<laughs> İnsanlık ölmedi. Ölmedi. Ölmedi.
Öyle bak.
Ölemez.
Ya şuraya bakalım gel.
Market. Gel.
Ben biliyordum buralarda olduğunu. Ben sen burayı takip ediyordum aslında.
Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şu market sorun orada yoksa dümdüz kime falan BİM'e falan çıkarız.
Aynen. Migros'a falan bakarız.
Bayağı gezdik. Yani yaklaşık bir yarım saattir yoldayız.
Oha.
<laughs> 15 dakika, 15-20 dakika her neyse.
En fazla 20 dakika oldu.
Kahve falan var gördüğünüz gibi.
Ama şurada da iki tane market var.
Ortam yakıyor.
Şurada tekel yeri var.
Bak oralara gitmeyiz ya. Doritos Risk bence yok burada.
Bence de yok abi. Bir şey yok burada.
Gel bakalım. Kolay gelsin, Doritos Risk var mı? Bir tane al, ne kadar? 3 lira.
Oh be şanslıyız.
Doritos Risk.
Nerede?
Önde. Önde önde.
Göremedim. Heh şurada.
Bulduk. Sonunda arkadaşlar. Oh, video çekiyoruz abi. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, Doritos Risk'i bulduk.
Evet arkadaşlar buyurun.
Hadi.
Hele şükür ya.
Hele şükür bulduk. Koca Tekirdağ gezdik be. Yani hiç ummadığımız bakkal.
Şöyle bir hava atan Doritos'um var.
Dararara. Yani
Riskim var.
bu aralar Doritos Risk moda oldu.
Aynen öyle.
Bir gidelim.
Vallahi bulabildik iyi ki.
Yani kime gitmeye gerek kalmadı. Şükürler olsun.
O da yakındı be.
Adam video deyince şaşırdı ya.
Adam şaşırdı.
Arkadaşlar kolay gelsin abi.
Zor gelsin. Oh be.
Şöyle bir artık mahalle doğru ilerleyelim.
Bunun cezasını bulalım biz.
8. Şimdi bunun cezası.
En az 10 tane yiyeceğiz.
Biz 5 tane.
Taş kağıt makas yapacağız arkadaşlar.
5 tane.
Taş kağıt makas yapacağız. Kimin şansına? Çok büyük bardaklara koyacağız suları.
5 tane yiyeceğiz. Yok, su yok.
Su var aga.
Su yok abi.
Aga çok yakıyor diye.
Çok akı değil. Çok, çok yakıyor değil.
Su var.
Hayır.
Su var aga.
Hayır.
Büyük bardak hem de.
Hayır, ben videodan sonra 10 bardak su içmiştim.
Aga tamam işte.
Hayır.
Aga ben dayanamam.
Bir hakkımız var.
Benim burnumda çatlak var zaten.
Bir hakkımız var.
Burnumda çatlak var zaten. Unutma bunu aga.
Ama o kadar acı değil ki.
Bir tadacağız.
Öyle 10-15 tane yiyince çok fena acı oluyor.
Telefondan çekelim istersen videoyu devam edelim.
Evet, öyle yapalım. Hatta durduralım şimdi.
Biz bir eve gidelim, sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar.
Zaten ölüm.
Geldik zaten. Evet arkadaşlar. Kapının önüne geldik.
Şöyle bir hava atalım.
İşte yavru alayım mı seni gibisinden.
Bana getiririz ya. Sıkıntı yok.
Biz bir kapı bize bir çalalım, içeri girip sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eve geldik. Biz bir hazırlıkları yapalım. Sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.